Geri çağırıcı kuvvet ve merkezcil ivme. Arkadaşım, basit harmonik harekette geri çağırıcı kuvvet dediğimiz kuvvet burada bu hareketi yapmamıza neden olan kuvvettir. Ve bunun yönü her zaman cisim hangi konumda olursa olsun hangi tarafa doğrudur? Denge noktasına doğrudur. Denge noktası. Arkadaşım, geri çağırıcı kuvvet M omega kare çarpı R'dir. Yani düzgün çembersel hareketteki merkezcil kuvvet diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Burada formül olarak arkadaşım burada geri çağırıcı kuvvetin yönü her zaman nereye doğru dedik? Her zaman denge noktasına doğrudur dedik. Bak, genlik noktasına geldiğimizde burada kuvvet ne olur? Maksimum olur. Kuvvet maksimum olur. Fakat denge noktasına geldiğimizde kuvvet ne olur? Kuvvet sıfır. Yani minimum değerini alır. Bunun grafiğini çizdiğimizde kuvvet genlik grafiğini çizdiğimizde arkadaşım genlik noktalarında kuvvetimiz maksimum değerde olacak. Şimdi eğer bir yerde kuvvet varsa bu kuvvetin sonucunda ne oluşacak? Bu kuvvetin sonucunda ivme oluşacak. İvme dediğimiz şey de arkadaşım, ivme dediğimiz şey de net kuvvet, yani geri çağırıcı kuvvet olduğu için burada bir ivme oluşur ve bu ivmenin değeri omega kare çarpı R ile bulunur. Yine, yine kuvvetin maksimum olduğu yerde ivme değerimiz de nedir? İvme değerimiz de maksimumdur ve kuvvetin minimum olduğu yerde ivme değeri ne olur? Minimum olur. E bunun grafiğini çizdiğimde ivme, genlik, yine genlik noktalarında ivme değerimiz neye ulaşır? İvme değerimiz maksimum değere ulaşır. Şimdi arkadaşım burada basit harmonik harekette yeniden bir şekil çizecek olursak K, O ve L. Arkadaşım denge noktasında hız maksimum, kuvvet ve geri çağırıcı, e, geri çağırıcı kuvvet ve ivme nedir? Minimumdur. Genlik noktalarında ise kuvvet ve ivme maksimum değeri alırken hız nedir? Sıfır değerini alır. Maksimum hız neymiş? Minimum değeri alıyorum. Şimdi soru çözümü için ışınlanıyoruz.
K N arasında basit harmonik hareket yapan cismin periyotu T'dir. Cisim M noktasındaki ivmesi eksi A olduğuna göre K noktasındaki ivmesi kaç A olur? Arkadaşım cismimiz M noktasındayken ivmesi bu tarafa doğru. Bu neyi belirtiyormuş? Eksi A. E şimdi ivme dediğimiz neydi? Omega kare çarpı R. Şimdi K'ya geldim. K'da ivmemizin yönü hangi yön olacak? Bu yön. Cevap artı çıkacak. Değerli arkadaşım basit harmonik harekette açısal hız neydi? Sabit. Burada da yine omega kare çarpı burada R kadar uzaklıkta ise burada ne kadar uzaklıkta? iki R. O zaman bunun değeri ne olur? Artı iki A olur.
Aranan seçenek C seçeneği. Bir cisim K L noktalar arasında T eşittir on iki saniye periyotla basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre K'daki ivmesinin büyüklüğü ve yönü nedir? Değerli arkadaşım, cismimiz K noktasındayken ivmemiz denge noktasına doğru. Bundan dolayı yönümüz artı yöndür. İvme dediğimiz neydi? Omega kare çarpı R. Omega neydi? iki pi bölü T idi. Bunun karesini aldık. R'miz iki. Burası ne yapar? dört pi kare bölü t kare yaptı. Çarpı iki dedik. Buradan e, dört çarpı pi üç karesi dokuz bölü yüz kırk dört çarpı iki. Düzenlediğimizde arkadaşlar burası ne yapar? yetmiş iki bölü yüz kırk dört yani bir bölü iki. Aranan seçenek B seçeneği. Şekildeki gibi K M noktalar arasında basit harmonik hareket yapan cisim için yargılarından hangileri doğrudur? K'dan L'ye bir saniyede gelirse cismin periyotu üç saniye olur. Arkadaşım K'dan L'ye geldik. iki x kadar yol aldık. Periyotta toplam ne kadar almış olacağız? altı x. Süre ne olur? üç saniye olur. Birinci önerme doğru. K ve M noktalarında cisme etki eden kuvvet zıt yönlüdür. K'da etki eden kuvvetimiz bu yönlü. L'de etki eden kuvvetimiz ise hangi yönlüdür? Bu yönlüdür. Çünkü denge noktası şu arada bir yerde. Bu da F L. Yönler zıttır. Doğru. L noktasında ivme minimumdur. Hayır arkadaşlar, ivme denge noktasında minimumdur. L denge noktası değildir. Aranan seçenek B seçeneği.